Ben operatör doktor Ferda Delice, Özel Muğla Ortaca Yücelen Hastanesi'nde göz hekimi olarak çalışmaktayım. Görme gününüzü kutluyorum. Göz sağlığımız hepimiz için çok önemli. Bu yeni doğandan başlar, ölünceye kadar devam eder. Her dönemde ayrı kontroller gerekir. Bu pandemi döneminde özellikle göz sağlığımız öne geçti. Tedaviler biraz ertelendi, takipler ertelendi. Ama hastalıklar da bu dönemde arttı. Onun için özellikle bebeklik döneminden başlamak üzere ilk 3 ay bebeklik kontrolü, sonra erişkinlerde şeker, yani diyabet hastalığı, hipertansiyon, kronik hastalıklara göre 6 ayda bir kontrol. Normal dönemde de gene en az 2 seneye geçirmemek üzere göz kontrolleri gerekir. Görme muayenesi önemlidir. Artık teknoloji de arttı. Tek başına bir görme muayenesi yapılmıyor. Sarı nokta hastalığı, glokom hastalığı, retinadaki pek çok hastalıkların takibinde artık teknolojik aletlerden yararlanıyoruz. Onun için düzenli takiplerimizi yaptıralım. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.